Evet değerli dostlar, İlgeler Fidancılığın sunduğu Bursa Tarım Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor efendim. Konya Akşehir'den katılan firmamız Aktekin Tarım Makineleri ve Ferdi Aktekin yanımızda. Ferdi Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk abi. Siz de hoş geldiniz fuarımıza, standımıza.
Çok teşekkür ediyoruz. En son Akşehir Fuarı'nda beraberdik. Geçen ay mı oldu? Bir ay oldu mu?
Bir ay oldu.
<clears throat> Bir ay oldu. Bugün de Bursa Fuarı'ndasınız. Fuar takvimi nasıl? Hangi fuarlarda Aktekin makineyi göreceğiz? Ve değerli üreticilerimize ürün yelpazesi anlamında, üretim anlamında hangi ürünlerle hizmet veriyorsunuz? Sizlerden dinleyelim, sizleri tanıyarak.
Fuar planımızda şöyle var abi. İlerleyen zamanlarda İzmir, Konya Tarım Fuarlarında da bizi görebilmenizi umut buluyoruz inşallah. Hedeflerimiz de vardır. Ürünlerimizde de sıvı gübre, katı gübre, yem karma makinelerinde üretimine devam ediyoruz.
Evet, Akşehir'de de konuştuk ama dededen gelme bir firmasınız. Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Evet, doğrudur. Ya, üçüncü nesiliz biz. Üç nesildir aynı sektörü ilerletiyoruz.
O zaman dede neyle başlamış?
Dede ilk zamanlar patpat denilen şu anki tak tak pat pat tabir ettiğimiz, evet, pancar motoruyla yapılan araçlarla ilk onlarla sondaj makinesi imalatıyla başlamış.
Şu romorkların üstünde.
Sonuçta işte bizle beraber geliştirdik. <laughs>
Şimdi babanız devam etmiş, sonra size geçti. Şu anda siz devam ediyorsunuz.
Evet, aynen o şekilde dededen toruna nesli ilerletmeye devam ediyoruz.
Evet, fuara hangi makinelerle geldik?
Fuara sıvı gübre, katı gübre, yem karma makinesiyle geldik.
Evet, katı gübreniz çok ilgi çekiyor. Farklılığı nedir?
Katı gübrelerimizin farklılığı şudur. Biz işletmeye özel, çiftçiye özel kullanabileceği şekilde üretim yapıyoruz. Bizim en çok ilgi çektiğimiz alan budur o.
Yani çiftliğe özel derken yani 3 metreküp de yapıyorsunuz, 5 metreküp de yapıyorsunuz. Bunu mu demek istiyorsunuz?
Evet, tonajlarını da yapıyoruz. Şöyle özel dediğimizin şeyi ihtiyacı olan makineyi karşılıyoruz. Yani ihtiyacı olmayan makineyi çiftçiye sunmuyoruz.
Özellikle
Evet Mesut Bey, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Bursa'da en çok karşılaştığımız zeytin bahçeleri ve meyve bahçelerinde talep daha çok 3,5 ton ve 5 ton üzerine yüksek olmayacak, alçak olacak, ağaç dallarını kırmayacak diye talepler oluyor. Biz de o yüzden işletmelere özel makineleri temin edebileceğimizi anlatıyoruz. Çiftçilerimizin de gayet bu hoşuna gidiyor ve ilgi çekici oluyor.
Tabii katı gübre deyince sadece boş araziye atılmıyor. Bugün zeytin bahçesi olabiliyor, üzüm bahçesi olabiliyor. Bu da ebatların çeşitlenmesine sebebiyet veriyor.
Yani şu an mevcut hani bant üretim sistemi dediğimiz ürün değil, artık bunu daha farklı kılmaya çalışıyoruz biz. İşletmenin talebi ne üzerine? Mesela en çok karşılaştığımız diyorlar ki mesela dallar kırılmaması için boyutunun daha alçak olması, manevralarda daha kolay Kıvrak olmasını istiyorlar.
Kıvrak olmaz.
Biz de onların taleplerine göre mühendis arkadaşlarımızla görüşüp işletmelerine özel makineler üretmek için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Ferdi kardeşimizin de burada şeyi ortaya çıkıyor.
İnşallah. Evet, farklılığı orada çıkıyor.
Ustalığı.
Bir de baktığımızda gerçekten makineleriniz albenisi çok iyi. Yani ben buradayım diyor. Kaç milimlik saç kullanıyorsunuz veya ürünlerde sizin için kaliteli olması ne anlama geliyor?
Ürünlerde bizim için kalite olması, şöyle söyleyeyim. Makinalarımızda kullandığımız zincirler ışıl işlemdir. Yani nerede arıza açtı? Önce biz kendimiz kullandım. Daha önce de fuarda söylediğim gibi önce kendimiz kullanıyoruz. Nerede eksiğimiz var, nerede şeyimiz var. Hani uyguluyoruz. Tek sadece bilgisayar üzerinden, çizimlerden, mühendis arkadaşlarımızın hesaplarından değil. Kendimiz de arazide uyguluyoruz. Uyguladığımızda nerede zayıf noktalar var, oralar güçlendiriyoruz. Ona dayanaraktan kuvvetli bir makine yapmaya çalışıyoruz her zaman. Ve bunu ileride daha iyi bir şekilde geliştireceğimize inanıyorum. Yani bununla da kalmayacak inşallah.
Evet, kaç milim mesela römorkta taban sacı kullanıyorsunuz?
Taban sacı 5 milimdir. Tabanda kapaklarda 4 milimdir.
Bayağı kalın kullanıyorsunuz.
Evet, kalın kullanıyoruz yani. Ne kadar ağır o kadar sağlam derler dedem. Dedem öyle derdi yani. Ne kadar ağır o kadar sağlam. <laughs>
Çünkü taban bu işlerde en önemli yer. Çabuk çürüyor.
Oksit olayı var ya abi. Oksit olayı römorkun tabanını çabuk çürütüyor. Yani biz de o önüne geçmek için, makinenin ömrünü uzatabilmek için mecbur kalın kullanıyoruz.
Bu da maliyetinizi arttırıyor ama.
Arttırıyor ama en azından müşteriyi memnun ediyoruz yani.
İyi mal iyi para mı?
Müşteri memnuniyeti çok önemli.
Para odaklı değil, kalite odaklıyız diyorsun.
Yani aynen abi.
Ne kadar köfte o kadar ekmek.
Evet Mesut Bey. İşin Türkçesi o değil mi?
Aynen, kesin.
Yani iyi mal iyi para.
Kesinlikle, kesinlikle.
Eğer bir yıllık kullanacaksa gitsin başka yerden alsın ama Aktekin'de durumlar farklı.
Yani işte olabildiğince ismimizi kötü kullandırmamak için elimizden gelen çabayı göstereceğiz o konuda.
İnşallah başarılı olursunuz. Katıldığınız için teşekkürler Mesut Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Ferdi Bey, son olarak eklemek istediğiniz?
Abi son olarak inşallah başka fuarda karşılamak dileğiyle
İnşallah, inşallah. Güzel bir fuar geçirirsiniz.
yani inşallah bundan sonra bizi her zaman her fuarda görmeyi temin ediyorsunuz abi.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben de teşekkür ediyorum abi.
İyi fuarlar. Kolay gelsin efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar, Konya Akşehir'den katılan firmamız Aktekin Tarım Makineleri kendilerine başarılı bir fuar geçirmelerini dileyerek canlı yayınımız İrgeler Fidancılık sponsorluğunda devam ediyor efendim.